Kemerleri taktık mı? Aferin. İlk günden geç kalmayalım okula çocuklar.
Sıkıntı yok amca. Okuldan mesaj atmışlar, sabah tören var diye ilk ders yokmuş. Yani bir saat geç kalabiliriz.
E iyi o zaman. Yolda durur poğaça börek falan yeriz. Ne dersin bakayım?
Fark etmez.
Bizim sitenin karşısındaki mahallede yeni bir fırın açılmış. Bizim arkadaşlar gitmiş yol oraya. Patatesli poğaçası var ya, mükemmelmiş.
Ha, bizim sitenin karşısında mahalle mi var?
Evet, Bakiye ablanın doğup büyüdüğü yer orası.
Aha, ne diyorsun ya?
Ben yıllardır gitmiyorum o mahalleye ya. Benim için mazide kaldı orası.
Aa, İnsan doğup büyüdüğü mahalleye uğramaz mı ya? Ne kadar <laughs> garip yani.
Bence de ya. Hem atamın dediği yere gidelim. Benim canım şu an efsane su böreği çekiyor.
Ya yok tamam, yol üstünde başka bir yere denk geliriz, orada şey yaparız. Oralara girip şimdi vakit kaybetmeyelim. İyice geç kalırız, haydi.
Bence gidelim poğaçamızı böreğimizi alalım. İki dakikada gömerler yolda yani.
Adamsın Erman amca.
Sağ ol yavrum. Hem de Bakiye ablanızın doğup büyüdüğü mahalleyi görürüz.
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu kuzu me. Türk malı ho, Türk malı hey, problem yok, her şey okey. Hani as bayrakları geri geldi Türk malı. Türk malı. Bu kuzuların kervanı hep bir sorun.
Vay be. Ne güzel mahalle kokusuna geldik yani o apartmanlardan, yani sizin oralardan bahsediyorum. İşte bak burası mahalle. Bak bak çamaşırlara bak bak. Koku başka. Bir de sizin oradaki kokuya bak. Yeğenim neredeymiş bu yeni açılan fırın? Neyse şurada bir yerde park eder sorarız esnafa.
Yani şimdi şöyle, dairemiz sıfır artı sıfır oluyor. Evet ya yok yani sıfır artı sıfır eşittir sıfır. Yok. Odamız yok efendim. Yok oda yok. Salon da yok. Ha, banyo tuvaleti komşuya söylersiniz, ondan rica edersiniz, o an, oradan halledersiniz. Evet. Girişte bir holümüz var sadece ama kapıyı açın direkt sokaktasınız. Önünüz komple aydınlık. Çalışıyor musunuz? Çok güzel. Hole bir tane yer yatağı atın, işten gelin yatın, yataktan kalkın işe gidin. Ne vakit kaybedeceksiniz efendim? Çok pratik. Alo. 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 Lan. Lan bu millet de iyice üç artı bir manyağı oldu ya. Ulan Japon milleti kapsül evlerde yaşıyor. Gıkı çıkmıyor ya. Ya bir Japon kadar olamadı.
Şu emlakçının önü boş bak. Aa, tamam bak. Burası süper.
Yok yok, emlakçının önü olmaz.
Niye olmaz, bomboş ya.
Hadi biz başka bir yere gidip park edelim. Olmaz burası ya, hadi.
Hiçbir şey olmaz. Simit alıp geleceğiz iki dakika ya.
Ya durmayalım burada ya.
O ne lan?
Çocuklar sizin inmenize gerek yok ya. Ne söyleyeceksiniz ben alır gelirim.
Ya amca biz de gelip bakalım ya, merak ettik.
E hadi iyi o zaman, hadi yürüyün.
Hop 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 birader ne oluyor ya?
Bağ mı dedin?
Evet sana dedim. Benim dükkanın önünde Dingo'nun ahırı mı yazıyor birader?
Yok, Korkut Emlak yazıyor.
Ee kardeşim sen Dingo'nun ahırının önüne park eder gibi böyle rahat rahat park edip geniş geniş gidiyorsun böyle.
Birader çocuklar bir böyle poğaça moğaça gibi bir şey istediler de o yüzden bıraktım. Dükkanın önü açık, dikkat edersin. Beş dakikalığına alıp geleceğim.
Ben anlamam birader. İleride oto yıkamacının otoparkı var. Arabanı al git oraya park et.
Günün manyağı bu galiba lan.
Stop.
yüz beş liralık borcunu ödemeden sana ikinci bir emre kadar çay yokmuş Korkut abi. Patron öyle söyledi.
Patronuna söyle bana artistlik yapmasın. Vallahi bak kentsel dönüşüme uğratıp yemin ederim yıktırırım dükkanını başına. Oğlum bütün dünyada emlak ve konut piyasalarında kriz var lan. Şu krizi bir atlatalım. Ödeyeceğim borcu söz. Tamam. Hadi bekleme ikile. Sıkma benim canımı sabah sabah. Yürü. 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 Allah Allah ya. Birader sen hala burada mısın ya? Ya bu araba kendi kendine mi gidecek birader? Al arabanı git.
Korkut kardeş, karşında gördüğün adamı böyle sakin falan zannediyorsun. Tanımadığın için beni çözemedin galiba. Ben bildiğim böyle çok asabi adamlar olur ya, karşındaki adam onlardan bir tanesidir. Bildiğin öpüz psikopatım yani. Sen dua et çocuklar burada. Yoksa o aramızdaki diyaloglar farklı türlü cereyan ederdi. Mesela bunu görüyor musun? Yani anlatabildim değil mi derdimi?
Ya sıkıntı yok be kardeş. Ya sıkıntı yok. Kalsın araba istediğin kadar kalsın da sıkıntı yok yok.
Ha, ben böyle ilk tanışmalarda el temasından da hoşlanmam. Araba iki dakika dursun. Ben simidimi alıp geleceğim, tamam? Burada unlu mamuller satan bir yer varmış. Nerede?
Dön köşeyi hemen orada.
Eyvallah!
Ah! Bakiye! Bu ne güzel sürpriz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yani şöyle mahalle kokusu almak kadar güzel bir şey var mı artık? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne var böyle?
Dikkat et biraz, dikkat.
Çok affedersiniz. Size mi geldi su?
Ne demek sana mı geldi? Görmüyor musun ya?
Çok affedersiniz.
Bebeler yürüyün.
Aa amca bak fırın orada.
Yürü yürü, koş koş.
Ay, ne kadar yakışıklı bir adam. Nereden geldi bu bizim mahalleye? Allah'ım. Ben aşık oldum galiba.
Problem yok, her şey okey. Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı
Hadi yürüyün çocuklar. Hadi ilk günden törene geç kalmayın. Çabuk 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 çabuk.
Merhaba.
Anam!
Sizi tekrar görmek ne kadar da güzel.
Tekrar derken?
He, az önce ben balkonu yıkarken yanlışlıkla kafanızdan aşağı yarım kovası dökmüştüm ya.
Ha evet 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 yukarıdan. Yani elinizin ayarını tebrik ediyorum yani. Ne kadar güzel hitabet ettirdiniz balkondan bana doğru. Hadi kolay gelsin.
Gerçekten çok özür dilerim. Bir yerinize bir şey olmadı değil mi?
Yok yani su bu sonuçta kurudu gitti yani. Kolay gelsin.
Olsun. Ben şimdi sizin kafanızı, gözünüzü, başınızı, her yerinizi güzelce bir havluyla kurulayım. Heh, şöyle, heh, heh, iyi mi? Heh, bak ne kadar güzel oluyor.
Hanımefendiciğim bayağı bir kurulandım. Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Hadi kolay gelsin.
Olsun olsun. Havalar serinledi artık. Allah korusun. Hastalanırsınız, üşütürsünüz falan. Benim ciğerim yanar. Aa, yüzük yok.
Evet yok. Hadi kolay gelsin.
Gitmeden bana adınızı bağışlamaz mıydınız?
Hayır bağışlamıyorum.
Vay Erman abi ne haber ya?
Allah belanı. <laughs> Çocuklar yürüyün. Hadi çocuklar.
Erman Bey.
Kadının salyaları akıyor. Yürüyün.
Ben de Tuğba. Ortada yumuşak G var. Şöyle. Ay. Adamın saçı bile sakız ağacı gibi kokuyor ya.
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzu kuzu me. Türk malı ho, Türk malı hey, problem.